Hepinize merhaba dinolar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Slap Battles oynuyoruz. O zaman haydi başlayalım. Arkadaşlar, bu oyun benim kendim daha önce oynamış olduğum bir oyun. Böyle eldivenlerle tokatlar filan atıyoruz. Şu an benim 1067 atmış olduğum tokatım var. Tabi direkt geldiğimiz anda öldük. Bu şu anda ilk eldiven elimde olan. Size sırayla eldivenler göstereceğim ve oyunu oynayacağız. Şöyle mesela vuralım diyeceğim ama birinci eldivenle vurmak bayağı bir zor maalesef ki. Hemen geldik. Şöyle vurduk. Mesela tokatımız arttı. Ve öldük şimdi. Benim sevdiğim eldivenlerden gideceğiz. Bu genişletilmiş çok bir işe yaramıyor diyecekken bakıyorum. Flash birazcık güzel. Çok olmasa da her ne kadar. Şöyle geliyoruz. E'ye basınca ileri ışınlanıyoruz. Böyle eldivenlerin özellikleri var. Şöyle kaçmak için mesela ileri teleportlanabiliyoruz. Ve adamları vurarak uçuruyoruz. Öl. Ve aşağı attık. Amaç adamları öldürmek değil, adamlara vurmak. Mesela şuna vuralım. Bunun ilk şeyi var. Tokatı var, eldiveni var. Bu error çok güçlü. Buna görürseniz aman diyeyim, sakın yaklaşmayın. Ve evet, ışınlanamadık. Neyse, vur. Biz nereye ışınlandık? Neyse. Şimdi başka eldivenlere bakalım. Benim sevdiklerimden bakalım. Bu teleport eldiveni çok sevmesem de bazıları için güzel bir eldiven. Birileriyle yer değiştiriyor size. Mesela biz az önce bu adamla yer değiştirdik. Şu error çok riskli abi. Ve biriyle yer değiştirelim. Hemen bak, adamla yer değiştirdik. Vuralım. Yani bu oyun zor birazcık. Çünkü herkes çok güçlü. Adamın 160 yani 146 bin şeyi var. Bizim daha 1000 var. Normal 1000 var. Error gördüğünüz anda bizi yok ediyor. Gördüğünüz dediğim şey yani değdiğiniz anda. Şimdik gelelim. Boğa da güzel. İlk baştaki eldivenlere göre çok daha yavaş vuruyor ama gayet iyi vuruyor. Mesela şöyle göstereyim. Bayağı yavaş vuruyor ama vurursa da iyi vuruyor.
O yüzden birazcık erken basmak gerekiyor. Aman error'dan kaç. Ve adam bize bir vurdu. Öldük biz bildiğin. Ayağa kalk ayağa. Koş şimdi. Bir vurabilirsek. <laughs> Error abi. Aha, error'a vurdum. Boğayla error'a vurdum. Ve birazdan öleceğiz büyük ihtimal. Aa, stun. Şu anda bende olan en sevdiğim şey stun zaten. Şurada ismi yazıyordur yanında. Evet. Stun diye bir şey var. Ben sırayla sevdiklerimi gösteriyorum zaten sizlere. En sonunda en sevdiğimle oynayacağız. Yani o da stun olacak. Ah, vuramadım. Aha, vurdum. Ve error bizi yine öldürdü. Ve geldik. Şimdi en son boğayı, yani buradakini almıştık. Zar 5'ten 100'e kadar rastgele bir güç veriyor her vurduğumuzda. Ve 100 gücünü elde edersek bize bir tane badge veriyor. Bu badge'i de ben aldım şansıma. Hemen göstereyim o badge'i de. Arkadaşlar bakın, görmüş olduğunuz gibi böyle bir Aren Tanrı diye badge var. Burada dice ile 100 kazan, yani zar ile 100 güç kazan yazıyor. Bunu ben aldım, Slap Battles'tan aldığım tek badge olabilir. Tam hatırlamıyorum başka badge aldım mı. Neyse, devam edelim biz. Bakalım. Şimdi Thanos o kadar iyi değil. Hayalet güzel. Thanos'u yine tam hatırlamıyorum ama yine de bir deneriz. Şimdi abi ama ayıptır. Hayalette E'ye bastığımızda görünmez oluyoruz. Tabi E'ye bastığımızda, şu an değil. Özel güç dolacak. Birazdan yarışmalara da katılırız. Git bakalım, adam uykuya yattı. O uykuya yatma şeyle, tokadıyla, oyunun 3. şeyiyle. Ve arkadaşlar şu anda E'ye bastık, görünmez olduk. Adamın yanına gideceğiz ve bir kere vurunca görünmezliğimiz gidiyor. Ve adam bizi öldürdü direkt. Şimdi neye gelelim? Neye gelelim? Thanos zaman tersine çevrilir diyor. Çok iyi değil o. O zaman en sevdiğim Stun'a bir gelelim. Şöyle. Ve geldik. E'ye basınca yakınımızdakileri stunlıyor bu. Adı üzerinde.
Ve güzel de bir vuruşu var. Bu kendinizi korumak için gerçekten çok iyi bir şey. Tam gösteremedik, o yüzden bir el daha gireceğim bunda. Mesela bakın şöyle stunladım, adam gitti. Şu an bana yerde vurabiliyor, ileri gidemiyor hiçbir türlü. Ve şu eldiven de çok iyi gerçekten. Şimdik. Abi bizi bağladı. O eldiven sayesinde onu öldürmezsek bir süre içerisinde ölüyoruz. Hani öldürmezsen ölürsün. Mantık bu. Onu kesin abi. Öldürün onu. Öldürün onu. Ve öldürdüm ama son saniyede öldürdüğüm için öldüm. Hemen bir fazladan el girdik nedense. Ben de bilmiyorum bu sefer. Ve stunlamama rağmen vuramadım. O kendine bağlayan adam çok sinir bozucu ya. Hop stunladık. Stunlandın, git bakayım kardeşim. Ve bizi biri bağladı mı? Ne oldu bize? Saniye işareti çıktı üzerimizde ama kim öldürmemiz gerektiği yok. Bilmiyorum. Neyse. Ve öldük. Şimdi diğerlerini de gösterelim ve ben stun'la oynamaya devam edeyim. Bu arada kaleyi ilk kez sizle oynayacağım. Hiç bilmiyorum. Zahando'da şöyle bir şey, çok sevmediğim bir şey ama yine de göstereyim ben. Şöyle. Arkadaşlar önümüzde mesela adamlar var. E'ye basınca rüzgarla onları yanımıza çekiyoruz. Vuruşu da şöyle bir şey. Tabi error bizi öldürdü direkt. Şimdi hemen bakalım başka bizde var mı? Kale var. Evet. Kaleyle oynayalım bakalım. Belki Tycoon eldiveni almaya da çalışabilirim. Ve duvar koyuyormuşuz. Çok vuruşu çok iyi değilmiş. Yani çok beğendiğim bir şey değil açıkçası. Şöyle sadece adamlardan kaçmaya birazcık olsa yarıyor. Gelin buraya. Abi o ne öyle? Adam tokatladıkça daha fazla şey çıkıyor etrafında. Duvar atmayın şurada ya.
Ben kendi duvarımdan geçebiliyor muyum? Hayır, ben de geçemiyorum. Duvarın içinden geçti bu taş. <laughs> Anlamadım. Şu anda bizim içimizden geçiyorlar zaten. Çok beğenmedim. Ve Allah rahmet eylesin abi. Ve arkadaşlar önemli bir eldivenimiz var. Hemen şöyle ay olacaktı bende. Hangisi ay? Bir şekilde almıştım ben, tam hatırlamıyorum ama. Çok gittik mi? Ay nerede ya? Ha, bu galiba. Yo. Arkadaşlar ay yok. Cidden ay yok. İyi de bizde E'ye basmalı bir şey yoktu. Hepsine tıklayalım. Bu mu? Yo. Hah, bu. Z rozetine sahip ol. Demek ki bizde başka bir beji de varmış. O sayede. Neyse, zıplıyoruz. Şöyle yukarıya hızlıca çıkabiliyoruz bırakırsak. Bu low gravity direkt. Yüksek zıplama falan değil. Low gravity. Adamlar bize vurduğunda da çünkü yumuşakça uçuyoruz. Biz mi öldürdük onu? Sen beni niye bağlıyorsun sorabilir miyim? Zaten öldüm ben. Ve o zaman ben en sevdiğim stun'ı bir alayım. Stun neredesin? Aldık mı? Aldık. Hemen arenaya geçelim. Ve evet, arenaya geldik. Ve görmüş olduğunuz gibi bir tabak var. O tabakta eğer 10 dakika yani 600 saniye kalırsak bize Tycoon eldiveni veriyor. Ve bu Tycoon eldiveni de oyunda maxlarsak en güçlü eldivenlerden biri oluyor. Yani beleşe güçlü bir eldiven kazanıyoruz. Abi sen niye geliyorsun ya? Vuralım biz. Şu uzun şey zaten çok saçma. Yakınına girdi. Adam yakınına girdi mi? Allah rahmet eylesin böyle yani. Kaçma. Ayağa kalktığı anda tak diye vuracağız. Böyle aşağı gitti. Dediğim gibi amaç kill değil oyunda. Amaç bildiğim böyle vurmak.
Şunu stunladık ama yine vuramıyoruz ki. Bay bay. Bana da bay bay. <laughs> Ve o zaman hemen bir o Tycoon eldivenini almaya çalışalım. Hemen şöyle tabağa gidelim. Nerede tabak? Bunun için en önemli husus kendimizi koruyacak bir eldiven almalıyız. Mesela ben yanımdakileri tabağa geldikleri anda stunlayıp aşağı atabilirim. Bu sayede böyle günümüzü mahvetmek isteyen insanlar oluyor. Sinir etmek isteyen. Bu sayede onlardan korunmuş oluyoruz. Yukarıda zaten bir sayaç çıkacaktır. Burada buna dokunursanız ölürsünüz. Dokunmayın. Ve geldik. Yukarıda görmüş olduğunuz gibi Plate Counter diye bir şey çıktı. Burası 600 olduğunda bize Tycoon eldivenini verecek. O zaman bir yapmaya çalışalım hemen. Ve arkadaşlar galiba biri daha gelecek. Gelmesen git. Git. Bay bay. Yani abi yakınımızdakileri bu şekilde önlememiz gerekiyor. Şu anda 150 oldu. Dörtte birini bitirdik. Az kaldı. Ve arkadaşlar bunu yaparken sakın inmeyin tabaktan. Çünkü inerseniz ve bir daha binerseniz sayaç tekrardan başlıyor. Yani inmemeniz gerek bunu yapmak için. 600 saniye tabağın üzerinde böyle işsiz gibi beklemeniz gerek. Ve biri gelecek galiba oradan. Ve arkadaşlar şu anda 323 saniyeyi geride bıraktık. Çok az kaldı. Ve arkadaşlar şu anda biri gelebilir. Gelmesin. Gelmiyor. 430. saniyeye girdik. Son 170 saniye. Yani 3 dakika yaklaşık. Bekleyeceğiz bakalım. Ve uzun süredir gelmiyor. Yine gelmez herhalde. Arkadaşlar son bir dakikaya giriş yaptık. Çok az kaldı. Hala bekleyeceğim ben. Ve arkadaşlar son 10 saniye 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve gelmesi gerek. Geldi, evet. Plaka ustası adlı başarım geldi. Sağ altta da görmüş olduğunuz gibi. Artık atlayabiliriz buradan. Allah'a şükür. Oh be. Bitirdik. Şimdi Tycoon eldiveni gelmiş olması gerek. Bakalım Tycoon eldiveni neredeymiş? Hangisi acaba şimdi? Rengini hatırlıyorum. Tuzak değil, dur. Bu da değil. Hah, bu. Evet, aldık. Hemen gidelim bakalım. Size Tycoon eldivenini göstereyim. Video 15 dakika oldu bile ama olsun artık. Şimdi güzel bir yere Tycoon'umuzu kurmamız gerek. <laughs> Ciddi ciddi Tycoon kuruyoruz ya. Heh, geldik. Şöyle buraya kuralım biz.
Kuracağım mı artık? Heh, E'ye bir daha basmamız gerekiyormuş. Abi lütfen öldürme. Abi lütfen. Aa, adam benim için tıklıyor. Eyvallah kardeşim. 10 artı 10 güç geldi. Mesela böyle levelleri var. 500'de otoklik geliyor. O zaman biz bir otoclicker açıp bu seviyelerin hepsini yükseltelim. Arkadaşlar şu anda Allah ne verdiyse vallahi basıyor otoclicker. Şu an zaten mouse seslerini duymuyorsunuz hiçbir şekilde. Birazdan otoklik gelecek. Yani bizi kendi kendine güçlendirecek. Tabi her öldüğümüzde bu baştan başlıyor diye biliyorum. Evet. Burada klik butonu gitti. Kendi tıklıyor artık. Ve bizim de şu anda yanında görmüş olduğunuz güçlerimiz var. Artı 20 power falan var. O zaman bekleyelim. Aa, adam da Tycoon açacak. Adama yardım edelim o zaman. Kardeşim gel. Sana yardım edeyim. Ve adama yardım ede ede adamı da 500 yaptık. Hemen bakalım bizim kaç olmuş. Ve artı 50 power gelmiş. Walk speed'imiz de bayağı bir artmış. Sonunda zaten en güçlü şeylerden biri olacak. Hemen bir şunu da denesek mi? Yok, bunda değil. Ay error, error, error abi. Yarışmaya tabii ki katılmayacağız. Her şey gider yoksa. Bakalım. Walk speed'imiz yeniden artmış galiba. Adam da Tycoon eldiveni almış. Abi yok, walk speed artmamış yeniden. Ama <laughs> vallahi Tycoon cenneti kurduk buraya. Ve arkadaşlar artı 10 walk speed'i alacağız yakında. Bu gerçekten bayağı işe yarıyor. Ve koş. Şimdi ama bu kill streak abimiz de çok güçlü. Bunu maxlamadan da alırsak ölürüz. Biz Tycoon'uz ama o kadar da güçlü değiliz yani. O kadar da güçlü değiliz dedim ama birazcık fazla uçurduk adamı. 100 power alırsak her vuruşumuzda yüzer yüzer vuracağız bildiğiniz. Yani çok güçlü olacağız. Ve arkadaşlar bir şey oluyor. Adam bir şey yaptı. Kill streak olan bir şey yaptı. Hayır. Abi ciddi misin? Her şey gitti. Benim Tycoon patladı. Her şey gitti abi ya. Yeniden yapmamız gerekecek. Arkadaşlar otoklik'i yeniden aldık. Şimdi adamların içinden geçmek istiyorum artık. Sinirimi bayağı bir bozdular. Sen bir güç kullanmadan ölürsen çok iyi olur. Ya kill streak bir öl be. Sen de bir öl.
Adamı aşağı yolladık. Sen de bir aşağı lütfen. Hop. Aşağıya. Rahmetli aşağıya gitti. Tycoon eldiveni gerçekten bayağı güzel bir eldivenmiş. Onu anladım ben. Videoda bir 19 dakika oldu. Bayağı uzadı yani. Şimdi bakalım biz ne kadar güçlü olduk şu anda. Artı 50 power alınca dalmaya devam ederiz. Ama ben yine de dalayım. Daha iyi olur. Ve biri beni aşağı attı abi. Dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? Hemen bir daha kuralım Tycoon'u. En güçlü halini bir göstermek istiyorum size. Ve adam da bize yardım ediyor. Bu sayede hızlıca 500'e yeniden ulaşacağız gibi. Artık şu şeyi bir maxlayalım biz ya. Ve yeniden 500'ledik. Artı 50 power olmadan sataşmayacağım daha, kaşınmayacağım. Abi şuradan geçerken yere düştüm. Dalga mı geçiyorsun benimle? Ben bir daha uğraşacağım. Ve arkadaşlar şu anda çok az kaldı. 4800'de adamlar buraya biri de o eldiveni var şu 1-2-3 Makar Avs'ta. Bizim diğer Taykuncu gitti galiba. Böyle o bir plan yapmışlar. Ve oldu. Böyle bir radyo geldi iş. Ve 100 power geldi. Aman o kadar gitmişken şuradan geçerken ölürsem vallahi ağlarım ha. Anam. Bay bay. Abo. 100 güç bayağı iyiymiş. Adam direkt uçuyor. Adamın uçtuğu yere bak. Ama şu errorlar gelmesin ya. Onlar tek attığı için sıkıntılı. Ama kaçma gücüm var Allah'a şükür. Bir vurduğum adamlar zaten yok oluyor. Hadi rahmetli. Gayet güzelmiş böyle oynamak ya. Şöyle bunların <laughs> yaptığı obiye bak ya. Biz maxladık tabii Tycoon'u. Gerçekten bayağı eğlenceli bir oyun. Videoyu çok uzatmak istemediğim için birazcık erken bitireceğim. Adam ne yazıyor? Adam benim dilimde yazmıyor yani. Abi ahlaksız ya. Aha öldü. <laughs> Beni mi yavaşlatacaksın kardeşim? Ben zaten hızlıyım. Adam Tycoon'umuzu yıkmaya çalışıyor. Bay bay.
Şöyle geldik. Şu errorlar sıkıntılı. Bu çok değil. Ama errorlara ölürsek bir daha yapmak bayağı bir sıkıntılı oluyor. Bir an error sandım bu arada adamı. O yüzden öyle bir ses değişimi oldu. Ama bu errormuş, kaç. Şu kill streak'i bir gelişmeden öldürelim. Bu error biliyorum. O yüzden kaçıyorum. Abi error gelme. Kill streak sen git. Ya hayır, öldüremedik. Hayır, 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 hayır. Ölemem. Ve eldivenim yok. Ve öldüm. Neyse arkadaşlar. O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bye bye. Şöyle kalanın iki rengi de yanımda. Çok iyi. Neyse, bay bay.